Bine hukuk diploması veriyorlar diye demiş. kırk sekiz yaşındaki B T K'dan sorumlu bakan yardımcısı tüm gün boyunca tartışılan ve T T olan, hatta Google'da trendlere giren bir isim olan kendisi Ömer Fatih Sayan'ın bitirdiği okullar dört yıllık fark, e, dört yıllık altı farklı bölüm, iki, iki yüksek lisans, iki doktora. Ayrıca Sayan'ın üç doktora tezinden ikisini aynı yılda teslim ettiği görüldü diyor. Fakat şimdi Deniz, e, Ülke Arıboğan da, e, gerçi soyadı değişti, çok, e, bağışlasın beni buradan. E, Deniz Ülke Kaynak, e, ta mesela kendisi aynı zamanda, e, karşıda bir üniversitede de hoca, yayınlara da çıkıyor biliyorsunuz. Demiş ki böyle bir şey mümkün değil. Muhtemelen isim benzerliği nedeniyle böyle görünüyor. Parantez içinde umarım öyledir demiş. Kanunen bir doktora programına kayıtlıyken bir başka doktora yapılamaz. Sadece tezsiz yüksek lisans olabilir. Yani misafir gibi gidip geliyorsunuz. Benim Boğaziçi'ndeki sanat tarihine yaptığım gibi, hani kendi ilgimden herhangi bir derece istememekten dolayı. Bilmiyorum kendi öyle mi yaptı ama burada cevaplanması gereken ilginç bir durum var.